Uyku, insanlık tarihi kadar eski, her kültürde farklı biçimlerde yaşanmış bir deneyim. Bu podcast'te uykunun tarih boyunca nasıl evrildiğini, kültürel ve toplumsal boyutlarını, ritüellerini ve modern zamanlara yansımalarını keşfedeceğiz. Rahat bir yere otur. Derin bir nefes al ve geçmişin sessizliğine dalmaya hazır ol. Bölüm 1. Antik uykular. İnsanlık tarihinin en eski dönemlerinde uyku, gün ışığı ve karanlık döngüsüne sıkı sıkıya bağlıydı. Elektrik yoktu, yapay ışık yoktu. Bu yüzden insanlar gün batımından sonra yavaş yavaş uykuya çekilirdi. Uyku genellikle gece yarısına kadar sürer, ardından gün doğumunda uyanırlardı. O dönemin insanlar için uyku, doğayla iç içe, basit ama ritüellerle dolu bir deneyimdi. Bölüm 2. Orta Çağ'da bölünmüş uyku. Orta Çağ'da uyku iki aşamalıydı. İlk uyku ve ikinci uyku. İnsanlar geceyi tek seferde değil, iki bölüm halinde geçirirdi. İlk uyku sonrası uyanılır, birkaç saat boyunca aktif olunur, dua edilir veya sohbet edilir. Sonra tekrar uykuya dönülürdü. Bu, beynin doğal ritmine uygun bir düzen olarak kabul edilirdi. Modern hayatın ışıkları ve telaşıyla bu alışkanlık neredeyse tamamen kayboldu. Bölüm 3. Uyku ve din. Dualar, ritüeller, rüyalar. Tarih boyunca uyku sadece dinlenmek değil, aynı zamanda ruhani bir deneyimdi. Uyku öncesi dualar, rüya yorumları, rüyaların geleceği haber verdiğine inanılması pek çok kültürde yaygındı. Uyku sırasında görülen imgeler, ilahi mesajlar veya kişisel rehberlik olarak görülürdü. Bu yüzden uyku, bedenin yanında ruhun da yenilendiği bir zamandı. Bölüm 4. Yatak odasının evrimi. Nasıl yatardık? Uykunun konforu zamanla değişti. Antik çağda yerde uyunurken, Orta çağda yün ve tüy dolgulu minderler yaygındı. Zenginler ise perdelerle donatılmış, sıcak ve özel odalarda uyurdu. Perdeler ışığı ve soğuğu engeller, uykuyu iyileştirirdi. Yatak odası hem özel hem kutsal bir mekandı. Temizlik ve düzen çok önemliydi. Bölüm 5. Sanayi devrimi ve uyku krizi. Sanayi devrimi ile hayatın temposu değişti. Elektrik ışığı yaygınlaştı, fabrikalar gece gündüz çalıştı. Artık uyku doğanın değil, yapay ışığın ve insanın temposuna göre şekillendi. Bu değişim, modern uyku bozukluklarının temel sebeplerindendir. Uzmanlar, sanayi öncesi insanların daha sağlıklı ve kaliteli uyuduklarını düşünüyor. Bölüm 6. Kırsal, kentsel uykular. Kırsal kesimde yaşayanlar güneşin ritmine göre uyur, gece karanlık ve sessiz olduğu için derin uyurlardı. Şehirde ise ışık kirliliği, gürültü ve trafik uyku kalitesini düşürür. Kentsel uyku sorunları günümüzde de artıyor. Ancak ses yalıtımı, uyku maskeleri gibi teknolojik çözümler bu sorunu hafifletiyor. Bölüm 7. Kadınlar ve uyku. Toplumsal cinsiyetin rolü. Tarih boyunca kadınlar, ev içi sorumlulukları nedeniyle daha çok bölünmüş uyku yaşadı. Çocuk bakımı, ev işleri, değişiklikler uyku kalitesini etkiledi. Toplumun kadınlardan beklentileri onları sürekli uyanık tutmaya zorladı. Modern çağda da kadınlar uyku sorunları açısından erkeklerden daha fazla etkileniyor. Bölüm 8. Rüya günlükleri, uyku günlükleri tarihten alıntılar. İnsanlar tarih boyunca rüyalarını yazdı, yorumladı. Mezopotamya'da rüya yorumları devlet kararlarını bile etkilerdi. Orta Çağ'da uyku günlüğü tutmak ruhsal iyileşme için kullanıldı. Rüyalar, günlük yaşamın sorunlarına ayna tutar, bazen çözüm sunardı. Modern bilim de rüyaların zihinsel sağlık üzerindeki önemini araştırıyor. Bölüm 9. Modern uyku bozuklukları ve geçmişle kıyaslama. Günümüzde uykusuzluk, uyku apnesi gibi sorunlar çok yaygın. Modern hayatın hızı, teknoloji ve stres uyku kalitesini düşürüyor. Tarihsel uyku alışkanlıkları doğal ve ritüel doluydu. Bugün ise genellikle kesintili ve yetersiz. Geçmişten alacağımız derslerle uyku kalitemizi artırabiliriz. Kapanış, uyku sadece bedenin değil, ruhun da dinlenmesidir. Geçmişin sessizliğine kulak ver. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve uykuya geçişini hisset. Uykunun tarihinden öğrendiklerimizle kendi yolculuğuna başlaman dileğiyle. İyi geceler.